Başını kabir taşına yaslamış bir anne arkadaşlar. Kızının hemen başında durmuş ve derin düşüncelere dalmış. Şimdi biz arkadaşlar bu kabir taşını inşallah okumaya çalışalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten kabir taşının süslemesinden arkadaşlar bir hanımefendiye ait olduğunu bilebiliyoruz. Hanımların kabir taşları arkadaşlar oldukça böyle tezyinatlı bir kabir taşı olarak karşımıza çıkıyor. Evet, Bismillah. Âh mine'l-firâk. Bu cihân bağına geldim, bir mürüvvet görmedim. Derdime, derdime derman aradım, bir ilacın bulmadım. Ah ile zâr kılarak tazeliğime doymadım. Çün ecel peymane dolmuş murâdım almadım. Nişân-ı Hümâyûn kapı çukadarı Es-Seyyid Hüseyin Efendi'nin kerimesi, yani kızı on dokuz yaşındayken lohusa döşeğinde irtihal eden Fatıma, Allah-u Alem Neyyir olacak. Ee, Fatıma Neyyir diyelim arkadaşlar. Hanımın ruhi için el-Fatiha. Tarihte arkadaşlar fi sekiz Muharrem gibi görünüyor. Sene bin iki yüz doksan altı tarihinde arkadaşlar. Evet, bu dersimizde YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir hanımefendinin mezar kitabesini okumaya çalıştık. Mezar başında bir annemizin hüzünlü portresi arkadaşlar. Onu görüyoruz. Cenab-ı Hak ebediyen ecdadımızdan cümlesinden razı olsun. Kabirlerini nur eylesin. Bizleri de onlara layık bir torun kılsın inşallah. Esselamu Aleyküm.